Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Yakup'la beraber, yani Puka'yla beraber bu oyundan olduğumuz yerden devam ediyoruz. Tombik yani kralın olduğumuz yerden devam ediyoruz. Değil mi Yakup'cum?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu kafası yamuk oyunu oynayacağız.
Evet, kaç like gelsin? Bence 20 like, 40 like yeter. Sen?
50.
50 tam. O, şimdi olduğumuz yerden devam edelim. Ben bunun serisini çekmiştim. Onda tek çektim dedim. Bu sefer ya Puka'yla beraber çekeyim. En azından Puka'dan da olsun, birlikte çekelim dedim bu videoyu. Evet.
Arkadaşlar bu arada ben ismimi değiştirdim. Puka'yı alınca artık çıkmaz.
Ne yaptın bana söylememiştin. Hakikat ne yaptın?
Söylerim sana.
Tamam. İnelim. Evet arkadaşlar, şu anda size Yakup Bey ismini söyleyecek. Ananamı.
Arkadaşlar şu anda YouTube kanalımda ismim Sincap. Sincap nereden çıktı derseniz bir tane BİM'deki abla var. Bana hep Sincap deyip duruyor. Ben de ismimi öyle, öyle koydum. Değiştirmeyi de hiç düşünmüyorum.
Ama 31 biraz ayıp oldu.
Evet, Sincap 31.
Aha, yeni bölüme geçtik arkadaşlar. Menü. Ay, şu an diğer bölüm. Üçüncü bölüme geçtik Yakup gelince. <laughs> Aa, burada da diyor. Buradaki farklı galiba. Ha, burada.
Before I went deeper, I paused to imagine the thief.
Yani buna para değer mi değer?
Cousin Victor was a suspect. His moral compass twitched
Lan.
Bu arada bu kaç para?
like broken clockworks when gold was near.
Bilmiyorum, bakmadım ama yükledim.
But Aunt Olga had passion.
En son baktığımda bir 100 vardı sanki.
Her pursuits for pure metal were fierce, with no compassion.
100?
And Uncle Sergei was the ruthless one, our wolf of the lands.
100 gibiler civarında falan. Aa, burada bu oluyor, anladık. Dokunuyor geçirme.
But we used to laugh together.
Güzel. O bunun ailesi de varmış.
Now we had not spoken in years.
Ailesi bak, ortadaki biziz.
It was their loss. But despite this pickle of a trap,
Karımız. Ha, şimdi buraya geldik.
Sol tarafındaki de karımız.
I followed the gold underground. I was choiceless, at least momentarily.
Onları 5 kere yapmışım. Çocuk doğmuş.
Evet, şimdi başlayalım. Ha, bu dönüyor. Dön dön sen biraz daha. Ha, Tombik adamdan yine iler. Bunun ismi bence Tombik dayı olsun. Hatta yok. <laughs> Fındık ezmesi. <laughs> Yok lan, bu bir tane şey vardı. Böyle yün gibi ısırıyorduk ya. Hat pembelisi var, beyazlısı var.
Pamuk şeker.
Ya yok, pamuk şeker değil. Şey aynı bunun gibi eti puf, he, eti puf dayı. Bu arada biz burayı nasıl yapacağız?
Ben yaparım.
Vallahi bak. Arkadaşlar şu anda sincap kullanıyor. <laughs>
Belki.
Uçma bizi yavaşlatıyor bu arada.
Uçmayı öğrenemiyorum ki.
Uçma böyle. Aa, uçmayı basınca oluyormuş.
Yani
Dur dur dur.
hay evini.
Bak en sona kadar çık. Durduğu yerde hemen uça bas. Geri çıkma, hep üst. Ona basma, ona basma.
Hay ananı.
Ver bir kere ben deneyeyim. Dur dur. Dur dur dur. Uç. Hayır. Neyse bir şey yok. Aa bak bu sefer bizi yola ayrılmadı yani.
Dediyken girdi.
Bu taraftan başlıyoruz. Ha zıplamayacağız. Bu gösteride az önce zaten gördük. Zıplamadan geçeceğiz. Ay uçmadan pamuk gibi uçuyoruz ya oğlum ya. O zaman en sonunda zıplarken uç. Adamın buraya bak, burası biraz zor, değişik geldi bana. Ha geçiyordum ya, salak gibi ben şey yaptım.
Bak yukarıda şey var.
Ne var?
Şurada şey var ya galiba onun.
Ha, o şeyden sürtüleceğiz bak, ölmedim.
Bak kafan değmeden hemen uç.
Ha kafamız değmeden de düşüyoruz bak. Bak ana
Ben ne dedim sana?
Yakup Baba doğru bildi. Ha o tavandan gidiyoruz lan. Buraya yapmak için şurada bir yer varmış. Ben yine buraya geldim şimdi. Ha o şey. Ha ben burayı anladım. Sen gelene kadar değil oğlum. Hayır hayır hayır. Parayı alalım. Benimki. Lan ağzına. Niye geri gidiyor? He şimdi burayı tamamladık ya. Geri gideceğiz. Ölmememiz lazım. Ölürsek boku yeriz. Boku yeriz boku. Yo ebeminki. Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Altıma sıçtım. Demek ki oradaki tuşa basınca oluyormuş.
This looks dangerous.
Ama ne? Oyun iyice zorlaştı arkadaşlar. Size dedim parkurlar da var. Bize ezerse bok yerdik. Ebeninki orayı görmemişim. Ulan buradan mı da? He, üst geçit var.
Direkt geç.
Ebeninki.
Aynen öyle.
Hayır. Oğlum. Kolay aslında ben yapamıyorum.
Var ben yapıyorum.
Ver ver.
Dur dur bir kere daha deneyeyim. Zıplayacağız. He bak. Ver. E ben yani. Bu sefer de daha üstten. Daha alçaktan yaptı. Burada ölürsem ağlayacağım yani hakikaten. Aa geçtik.
Ver.
Tam burayı da Yakup oynasın. Sen öne canavar çıkıyor, boku yeriz. He yukarıda yer var. He bak şuradan gideceğiz. Şuradan zıpla.
Biliyorum biliyorum. Sen yokken ben bu oyunları oynadım.
Böyle. Ya konuşma, ben yokken bir kere boyun yoktu.
Ah, some kind of puzzle.
<laughs> Orada uçacaksın uçacaksın öyle değil. Oraya geç oraya geç. Dön dön oraya git oraya git. He, burada da şeye bas. Gel. Bak. He bak şu duracak bak. Nasıl yani?
Bir bokunu anlamadım.
Neyse bir git oraya.
Ha. Lan.
Ver, versen ben yok edeyim.
Lan. Ne oluyor? Arkadaşlar bu oyun çok cıvıkmış.
Seçeyim ben bu oyunu. Gel bak bize oraya basınca burası açıyor. Demek ki orada bir bok var ama. İşin ucunda bir şey var ama. He bak. He. Dur bak şimdi onlar girecek. Ya bir tanesini boşaltsın. Ya ben hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Ve bunları o şeye koyacağız.
Koyacağım.
Bak. Baba pro. Lan.
Tamam. Şimdi bu
Aa mantık böyle zihin. Şuraya gel. Gel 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 gel.
beyni olmayan bir kişi bunu yapamaz.
Evet.
Aha! I solved it.
Aha açılıyor.
Aferin.
Aa orman. Orman.
Ver burada ben geçerim.
Al. Oraya çarpınca ölüyor muyuz? Çarpma bence. Tek biliyor. Evet. O yokmuş, aşağı aşağı ama uçarak in. Uçarak in bence. Aşağı aşağı. Paralara git paralara. Ha demek ki hızlı olak bence. He, bir dur ona vurmamız lazım. Boşuna aşağı getirmedi.
Sonuna kadar git.
Bir onu itmeyi denesene bak.
Oğlum abim baba piro.
Ha, konuşma ben dedim ha öyle. Uç uç uç.
Git. Geriden git bence. Geri git sonra ilerle. Olmuyor çünkü. Bu arada kullanışı çok rahat değil mi karakterin?
Yok.
Evet vallahi çok rahat. Burada bir sorun var ama. Ha bak orada bir ilerlesene. Ne yapacağız?
Dur abim bırakıyor.
Git.
Gördün abim.
Buradan da atlayalım.
Bak şurasını geldi lan.
<laughs> Bunu görünce yakıldı. Atla atla atla. Ya da bana versene abi.
Dur dur.
Ben de yap bunu da. Okey ne? Bundaki bunu kesin var ya Amerikalılar yapmıştır.
Yok Suriyeliler.
Benimki Suriyeli.
Hı hı.
Suriyeli. <laughs>
Olamaz mı?
Ay oğlum Suriyeliler.
Nargile oyunları vardır belki.
<laughs>
Ya benim sayeme geçtin ha.
Evet şimdi 4'e geçtik.
Tamam.
Onların yıldızlarını kazanmamız lazım ama neyse bir şey olmaz en azından. Yendik ya. Benimki. Ha.
This looks dangerous.
Benimki. 1 2 3.
Ha, orada buton var bak. Aşağı in bak orada buton var.
Ha. Benimki bak şimdi buraya yapamayız. Ha.
Bak gördün mü abini?
<laughs> Ananı arkadaşlar. Asıl zor burası. Oraya gidecek sonra başlayacağız.
Benim işim gücüm.
Bu keşke yavaşlatma olsa. Daha iyi olurdu. Hayır. Neyse bir şey olmaz. Bu arada olduğumuz yerden devam etmek daha iyi oluyor. Biraz gitsin. Biraz dedim onu. Ananı sonunda öldük. Nasıldır? Bu nasıl bir şey? En iyi taraf, ay en kötü taraflarda, en iyi taraflarda ölüyoruz. En kötü taraflarda yeniyoruz. Onu bekleyecektik. Ya bu arada burada keşke bizi baştan başlatmasa. Bu taraf güzel ondan. Benimki götüne gireceğim. O gelişi uçacağız. Gel anasının kuzusu. Bu da gelsin.
Çünkü onu kendisini. Hadi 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 hadi. Tam zamanında. E benimki. Orada bir yanlışlık yaptım. Bak şimdi onda gidecek ya. Burası da zormuş. Burada tabandan gideceğiz. Yok, tabandan değil. Yukarıda olsa tabandan gidelim.
Sana mutlu bir haberim var.
Hı.
Yarın okullar yok.
Biliyorum. Yarın okullar 2 gün tatil. Tam zamanında. Aha, yeminle geçtik burayı. Burası nasıl? Ha. Şunu şöyle sallandıracağız. Ananı. <laughs> Oha. Bir dakika. Lan. Dayı ben. Dayı otomobil dayı. Yeah. Dur. Şöyle.
Ben kralım.
Buna kral diyelim ben. Ne? Son bir adım. Ya Allah. Benim. Yanlış yerde geçit yaptık. Neyse burada bir intihar edelim diyeceğim de. Evet, intihar edelim. Yanlış yerde geçiş yaptık. Şimdi biraz daha yapalım. İlerlet. Biraz daha dayı. Biraz daha. Biraz daha. Aha geçtik. İt, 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 it. Benimki. Aslında onu itmememiz lazımdı. Salak gibi ittik. Ama bir şey olmaz. Yandan itin, yandan gidince daha iyi oluyor. He, buradan da bizi yokuşa sürükleyecek. E benimki namussuz. He, anladım bak. Geleceğiz.
Ne diyor? Ya. Kafadan attım ben. Yanlış o şeye bastım.
İki kere zıpla. Aferin.
Bak. Ha. Dur
Şimdi 5 kere zıpla.
şöyle bir deneyelim.
Küçükten beri ne yapacağım?
Konuşma. Konuşma. 31 tavşan.
Ver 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 ver.
<laughs> Aa, bir ölmedik ha, orada bir yere çarp. Neyse evet şu anda Yakup deniyor.
Şu açık mı?
Yok onu yaptı ya, o açık. Gitme gitme. Tamam o yana git. Yana git.
Bu da açık.
Yo yo açık açık.
Bu işte 100 kere zıpla.
Ama bak o geriye gidiyor. Hep burada durmamız lazım yoksa. Hadi son bir kere. Ama bak şurayı yaklaşmayacağız. Ver ver.
Dur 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 dur.
Ha atla atla atla.
Ya ben kralım.
Ya konuşma, bütün bölümlerden çok var. Ana ne oldu, düşmesin. Tamam ver.
What's this now?
Bir yüzüğümüz nerede lan bizim? Kafanı yemezler. Gitme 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 beni. Bunu hiç bırakmayacağız galiba ama.
Hiçbir hareket etmesene. Hiç gitmezsen malak yap.
Demek ki öyle yerlerde zıplayacağız. Ama biraz geride durayım en iyisi. Boklu.
Güzel olmuş.
Abi. Abi. Ananı. Abi senin amına koyayım. Burası bayağı zor.
Sana ben bir biliyorum.
Burada bizi bir yer açacak.
Hayır.
Lan.
Hayır.
Hayır. <laughs>
<laughs> Sıfırdan başlatması yoktu.
Yok lan sıfırdan değil. Lan sıfırdan değil. Abi nereye abi? Abi beni unuttun abi. Sen de gel. Abi sen de gel abi. Burada bir mallık yaptık.
İlerleyek. İlerle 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 ilerle. Şak. Oha oha, İstanbul'a uçtu. Bu arada paraları toplayınca ne oluyor bir? Gidelim.
Kaba karakter alabiliyorum.
Karakter. Bir menüye gidelim.
Ne?
Dedim bir menüye gidelim. Bunu yap. Bir al bitken şöyle.
Hadi aşağıdakini de yap. Hadi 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 hadi.
Onu yapamadık.
Madem uçup gitseydim ya.
Aşağıdaki. Zaten onu yapacağım.
Uç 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 uç. Aferin.
Şimdi galiba bir yer açıldı. He, şey açıldı, dur. Şurada. Şurası açıldı. Zannediyordum onlar bize çekiç gibi vuruyor. Burada bir şey var ama. Ananı.
Well, look at this.
Oha, baya güzel. Grafikleri çok iyi bence.
Burada düşman olup savaşmamız yok mu?
He. Şimdi anladım. Orada gelen şeyler var. Ne boktur. Şöyle zıplayacağız işte. Şurada dur. He. Bunlar maşallah bizi ağzımıza sıçıyorlar. Dayı seni benim ama. Şaşırtıyor ha insanı.
Aslında hepimiz bir hayvanız.
Ananı. İyi bir de onlar bizi götürüyor. Dayı bıktım. Hayır. Ölüyordum ha.
Az arkada durdu.
Çok arkaya gitsek. Ananı ama. Hı.
Gel lan gel abi.
Bir dur bir dur, olduğumuz yerden başlatıyor burada. İkili de zıplayacağız. Değil mi dayıcım? Evet. Adamın ama. Zıpla. Bu arada menü. Bu arada paralara bakalım bize ne kazandırıyor. Oğlum ne getiriyorsun, bok mu?
Bence bitir.
Bok getiriyor artık paralar. Ne istemiyoruz istemiyoruz. Bu da bize diyor. Neyse tamam anladık. Arkadaşlar bunun devamı gelecek. Bu videonun sesinin gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 50 like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.